Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güzel bir börek tarifiyle geldim size. Kolay ve pratik ve de çok lezzetli bir börek tarifimiz var. Bir bardak süt var arkadaşlar. Bir bardak yoğurdum var. Üzeri için yumurta sarım var. Yumurtanın beyazlarını da içine koyacağım. Bir pakette kabartma tozum var. Kabartma tozumu çıkarmamışım. Hemen onu da alayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kabartma tozumu da aldım. Hemen yoğurdumu yoğurma kabının içine alıyorum. Yumurtanın akını da koydum. Bir bardak sütümü de koydum arkadaşlar. Evet. üç tatlı kaşığı, çay kaşığı kadar da tuzumu da aldım. Bir tane kabartma tozunu da koydum. Evet arkadaşlar, yumuşak bir hamur yoğuracağız beraber. Evet. Ölçümü almamışım yanıma. Kulak memesi yumuşaklığında normal poğaça yoğuracağımız bir hamur yumuşaklığında bir hamur yoğuralım. Ondan sonra hamurlarımızı güzelce şekil vereceğiz. İki türlü börek yapacağım arkadaşlar. Birini peynirli, birini peynirsiz. Aynı bir seferde açacağız. Bir seferlik börekten iki tane yapacağım. Peynirliyi hemen sıcak sıcak yemek için, soğuyunca peynirli biraz sertleşiyor, kaşarlı. O yüzden birini de sade sırf yağla yapacağım. Hemen şöyle hamurumu yoğuralım. Masaya geçelim. Hamurumuzu güzelce bir şekil verelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumu güzelce yoğurmuştuk. Hemen şöyle masama alıyorum. Evet, hamurlarımız şu büyüklükte arkadaşlar. Pazılara ayıralım. Evet, bir seferde iki tepsi börek çıkaracağız arkadaşlar. Çok işinize yarayacak olan bir tarif vereceğim bugün. Hemen bir açışta, yani bir yapışta iki tepsi börek çıkacak. Şu biraz büyük oldu. Gerçi çok da fark etmez. Büyük küçük aynı olsun. Evet, hamurlarımı güzelce pazladıktan sonra pasta tabağı büyüklüğünde Yok, öyle yapmayayım, dur size daha da güzel lezzetli bir tarif vereyim arkadaşlar. Hamuru güzel yoğurduktan sonra istediğiniz şekle çevirebiliyorsunuz arkadaşlar hamurlarınızı. Şöyle hemen ilk yaptığım hamuru açmaya başlayalım, vakit kazanalım. Evet arkadaşlar, şöyle büyük, çok ince bir hamur değil. Şöyle pasta tabağından büyük veya pasta tabağı kadar açarsak bile yeterli olacak. Hamur açanlar biraz büyük açabilir, açamayanlar daha da böyle pasta tabağı büyüklüğünde de yapabilir. Hamurlarımızı biraz açalım. Bir tanesini beraber açalım arkadaşlar. Gerisini ben açacağım. Evet arkadaşlar, desteklerinizi bekliyorum. Abone olmadıysanız şimdi tam zamanı. Şöyle kenarda elimi rahatsız ediyor. Evet arkadaşlar, sesim duyulmuyor diyor, mikrofon tak diye uyaranlar oluyor. Benim sesim de aslında çoktur. Erkek sesi gibidir, kalındır biraz. Güçlüdür. Ama duyulmuyor dediler. Yeterli arkadaşlar şu büyüklükte hamurlarımız. Hemen şöyle katladım. Hiç yağ koymadan şöyle kenara koydum arkadaşlar. Hamurlarımı hep bu şekilde açalım. Bütün hamurları açtıktan sonra tekrar göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurum on dört tane olan hamurumun hepsini de açtım. Hemen şöyle altına bir tane fırın kağıdı sereceğim. Yerden kalkması zor olmasın. Hem de bununla beraber fırına atacağım için altına bir tane tepsi, e, fırın tepsisinin kağıdını koydum. Hamurumu da serdim.
Arkadaşlar bir yarısı vite yağı, yarısı sıvı yağı olmak üzere yağımı da erittim, hazırladım. Biraz sıvı yağ, birazı da vite yağı. Bütün hamurlarımın katlarını bu şekilde yağlayarak arkadaşlar üst üste koyacağım. Şöyle. Evet. Şöyle kepçeyle döküyorum. Küçük bir kepçedir o arkadaşlar. Çabuk olsun diye fırçayla da şöyle dağıtıyorum. on dört tane hamuru hepsini de üst üste bu şekilde koyacağım. Güzelce yağlayacağım arkadaşlar. Evet, hamurum çok güzel olmuş, lastik gibi. Açması da kolay oldu. Bütün hamurlarımı açtıktan sonra tekrar gelirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurum dinlendi. Şimdi hepsini beraber şöyle biraz esneteceğim. Çek Yasemin. Şöyle esnetin masada. Alttan tuttum. Hani biraz daha büyütelim. Oklavaya yardımcı olsun. Şöyle ortadan elimi tuttum. Şu şekilde. Bakın hamur zaten yağlı olduğu için yumuşuyor. Esniyor. Biraz daha, biraz daha. Evet. Bir tane bıçak alayım. Evet arkadaşlar, iki tepsi yapacağız. Bir tanesini kaşarlı, bir tanesini sade yapacağız. O yüzden ortadan ikiye bölüyorum hamurumu. Bir tanesi bir tarafı kalacak, bir tanesi bir tarafta kalacak. Hemen şöyle sarmaya başladım. Evet. Şöyle sardım arkadaşlar bir tanesini. Bir diğerini de saracağım aynı şekilde. Şöyle birini sade, birini de kaşarlı. Şimdi evet. Önce sadesini yapalım. Yağlı kağıdın büyüklüğüne göre açayım.
Evet. Kağıtla beraber kalkıyor. Kağıdın büyüklüğü kadar olduğu zaman yeterli arkadaşlar. Zaten çok ince olmasın, kat kat olsun görünüşü. Şu şekilde fırın kağıdının büyüklüğü bana yetiyor. Evet, bu sadesi. Tepsi.
Ha, tepsi başka vereceğim.
Boş tepsi var, altında kağıdım var. Evet. Evet arkadaşlar, bir iki dakika dinlensin. Bunu da yağlayacağım. Evet arkadaşlar, aynı. Bunu da açacağım. Arasına kaşar koyacağım. Bu biraz daha açacağım için altına un koydum. Evet arkadaşlar, şimdi bu yüzüne de hafif şöyle biraz yağ sürdüm. Hamurumu açtım. Zaten peynir de yağlı. Şöyle yarısına kaşarı koydum. Çok mu oldu Seda? Yansın.
Biraz çok oldu sanki.
Hadi bakalım olsun.
Bol kaşarlı güzel olur.
Evet. Şimdi tut bakalım. Evet arkadaşlar. Şöyle kenarlarını da düzelterek dikdörtgen şekli verdim tepsi şekline. Tepsimi de getir. Yumurtalarımı da getir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu hemen sıcak sıcak tüketeceğimiz kaşarlısı oldu. Üzerine yumurtasını sürüyorum. Az da yağ koydum.
Şöyle güzelce yumurtaların fırınım ısınsın. Sıcak fırına atalım arkadaşlar. Evet. Bir tane çatal alayım. Şu şekilde dilim şeklini verdim. Kesmiyorum çünkü kaşarlar dışarıya çıkmasın. İkinci tepsimi de güzelce sade olanı da yağladım. yüz seksen yüz doksan derecelik fırında pişirmeye başlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sade olan fırından çıktı. İkisi de çıktı daha doğrusu. Bakın tel tel oldu. Sade olan budur. Çok güzel oldu. Kaşarlı da fırından çıktı arkadaşlar. Çok sıcak. Peçeteyle tutmadan bölemeyeceğim. Çok sıcak geldi, elime yakıyor. Bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.